Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Gavs-ı Sani Abdulbaki hazretlerinin sohbetlerinden özetler. Harama bakmakla gönül kararır. Hakkı zikretmek ona zor gelir. Gıybet amelleri yakıp kül eder. Onun günahlarından, aşk, gönlünden aşk muhabbet silinir. Televizyonu açıp haberlere bakarız. Haberi veren bayanlara nazar ederiz. Gönlümüze zulmet üstüne zulmet koyarız. O zaman da hakkı zikretmek terk ederiz. Sofi'nin biri bir televizyon alıp sadatları geliyor. Ben bir televizyon aldım diyor. Sadatlar da sofi televizyonla ne iş yapıyorsun? Kurban haberleri dinliyorum. Haberi veren kim? Bayan. Git banyo et diyor. Göz kalpteki nuru söndürüyor. Zikir amel ile gönül dirilir. Gıdasını almayan gönüller ölür. Gönül ölürse sünneti terk eder. Bidatları işlemek ona hoş gelir. Gönül dirilirse Kur'an ve sünneti yaşar. Bidat işleyenler şeytanın peşine düşer. Aşkı bulanlar hak yolunda koşar. Taklidi iman sahibi insanların hatasını arar. Her kim Kur'an ve sünnete uyar, ölmeden önce cenneti bir hayat sürer. Bidat işleyenler sıkıntıya düşer. Şu dünyada zindanda yaşar. Aşk aşıklarda bulunur. Aşıklarla bulunan nurlardan alır. Aşıklarla olmayan aşktan mahrum kalır. Aşıkları bulanların gönlü dirilir. Bu millete nice aşıklar geldiler. Aziz millete aşk şarabını sundular. İçip aşk şarabın hak yolunda canı verdiler. Dünya sohbetinden kaçalım. Sadatlarda sohbet edip nurdan alalım. Dünya ehlinden kaçta kaçalım. Beynamazın yema zehirdir bilelim. Gönülden gönüle zulmetler geçer. Aşkın aşkı gönüllere geçer. A- aşkın aşkı gönüllere geçer. Boş zaman geçirmek insana zarar. Zikir ile rabıta gönüllere hayat verir.
Aşıkların nazarı dağları deler, onların bakışları ölü gönülleri diriltir. Aşıklar sünneti hal ile yaşar, sünneti yaşayan hak yolunda koşar. Emirdir Allah, Allah için zikir etmek. Emirdir Allah dostlara beraber olmak. Allah'a çok zikir edip muhabbeti bulmak. Ne güzeldir nefsi terbiye edip arşa yükselmek. Hakkı çok zikir etmeyen zikirden tat almaz. Hakkı zikir etmeyen nefsi razı eder, aşkı bulamaz. Aşkı bulanlar nefsi terbiye, tepeler, engel tanımaz. Sünnete uyar, uyar, bidatlardan beğenmez. Çölde susayan su, su diyen çağırır. Suyu içerse susuzluğu yok olur. Aşkı isteyen gece gündüz zikreder. O zaman muhabbeti bulur, huzura erer. Hakkı sevenler zikire koşar. Nefsini seven dünya sohbeti eder. Zikirsiz gönüller manen ölür. Lataif zikrine nefis terbiye olmaya başlar. Gönlünü hakkın zikrini alıştır. Faydasız sözlerden sen uzak dur. Her nefes bir altındır, kıymetini bil. Hakkı zikreden gönüller dirilir. Zikir meclislerine melekler gelir. Onlar nur muhabbet kuşatır. Zikirden ayrılan günahları silinir. Zikir edenler aşkı muhabbeti bulur. Seyyar melekeler dünyayı dolaşır. Zikir sohbet meclislerine bulmak için uğraşır. Sohbet meclisini bulursa arkadaşları çağırır. Zikir sohbet yerlerinden ayrılanın günahları silinir. Zikir edenler Allah Allah'la beraber olur. Gönlü aşk muhabbetle dolar. Dünya sohbeti muhabbet siler. Allah seven onun ismini söyler. Zikir gönüllere huzur veriyor. Zikirsiz gönüller hasta oluyor. Gönüller zikir ile aşkı buluyor. Herkes sevdiğinin ismini söylüyor. Asr-ı Saadet'te topluca zikir edildi. Zikir meclisine Resulullah Aleyhisselam katıldı. Namazdan sonra topluca zikir edildi. Bu sünnet mürşid-i kamiller sahip çıktı. Nefis ruhun kanadını kolunu kırmış. Atmış zindana, kapısına bir kilit koymuş. Nefsin askerleri gönül sarayını doldurmuş. Ruhu köle edip kendi yolunda çalıştırmış. Zikir ile lataifler arş-ı âlâ yükselir. Lataif zikrine geçince aşk muhabbet çoğalır. Lataif zikrine geçince nefis terbiye olur. Lataif zikrine geçmeyen nefsin kölesi olarak hayat sürer. Gavs-ı Sani Hazretleri buyurmuşlar, lataif zikrine geçildiği zaman nefis terbiye dönemine geçer buyurmuşlar. Her kimin kalbine zikir yerleşir, o kişi Allah Teala'nın dostu olur. Bütün azaları Allah der, zikir eder. Uyusa dahi kalbi Allah'tır.
Aşk bir deryadır, ondan içilir. Zikir rabıta ile muhabbet çoğalır. Kalpteki hastalıklar tevekkülle yok olur. Kalp temizlenirse aşk deryasına girilir. Aşk muhabbet Allah'tan gelen bir emanet. Aşkı bulup da kibirlenmek ne kötü ahlak. Kur'an ve sünneti öğrenip yaşamak en büyük ahlak. Kur'an ve sünneti öğrenmek büyük cihat. Nefis terbiye olmadan aşk verilmez. Aşk verirse kıymetini bilmez. Lataif yükselirse dünya sohbetinden tad almaz. Allah'ı seven onun isminden başka kelam söylemez. Her kim Kur'an ve sünnete uyar, bir mürşide, mürşitten zikir dersi alır, nefsi terbiye edip huzuru bulur, Allah onun bazı sırlarını verir. Allahu Teala'nın doksan dokuz güzel isimleri vardır. Her isimde bir nur bulunur. Her kime Rahman nuru verilir, o kimse bütün mahlukatı sever. Gönüllerde nur olmazsa sevmez. İki Müslüman gönülden birbirini sevemez. A cemaatı B cemaatini sevemez. Hasta gönüllere Allah Teala'nın sevgisi girmez. Mürşid-i kamiller kalbin hastalığını bilir. Hastalığını ilacı verir, tedavi eder. Hastalık, hastalıklar iyi olursa arş-ı âlâ yükselir. Ölmeden cenneti bir hayat sürer. Yurdumuz arş-ı âlâ dünyaya geldik. Sade dünya için gece gündüz çalıştık. Nefsin kötü sıfatlarına boyandık. Her birimiz yaşayan birer ölü olduk. Her kim bir mürşide gelir, elinden tutarak tövbe alır. Günahları sevaba çevrilir. Zikir alır çekerse ruhu arş-ı âlâ yükselir. Niceleri arş-ı âlâda geziyor. Hak aşkından yudum yudum alıyor. Kimilere dünya denizinde yüzüyor. Nefsi razı edip Resulullah'ı üzüyor. Sünnete uyanı Allah Teala sever. Sünneti terk eden nefse şeytanı razı eder. Sünneti terk edenin aşkı muhabbete gider. Her bidatta gönül sarayına zulmetler koyar. Her kim sakal bıyık takke sünneti uyar. Gönlüne üç tane nur hattı bağlar. yirmi dört saat gönlüne aşk muhabbet dolar. Bu sünneti terk edenlerin gönlünden zulmet girer. Erenlerden biri labaya başı açık girdiği için manevi yolculuğu durduruluyor, pişman oluyor, tövbe ediyor, affedilip yolculuğuna devam ediyor. Ölüm anında Ezrail gelir, o anda akıl baştan gider. Kalpte kimin sevgisi varsa onu söyler. Kalpte kimin sevgisi varsa onu söyleyerek can verir. Gavs Abdülhakim Hazretleri Gavs-ı Sani Hazretleri sohbetlerinden özetler.
Dilimizi damağımıza koyalım. Allah demesini kalbe öğretelim. Her zaman Allah demeyi çalışalım. Gerçek zikir sahibi olalım. Hakka yönelenlere yardımlar gelir. Zikir ile lataif arşa yükselir. Nefis lataiflerin başkanı olup o da yükselir. Nefis Müslüman olur, Hakka yönelir. Farsız arabaları yolu göremez. Çukura yuvarlanan haberi olmaz. Günahlar gönüllere yara eder. Zikir o gönülleri tedavi eder. Kömürün dumanı insanı öldürür. Bidatlar gönül sarayına zehir doldurur. Sünnete uymak nurla doldurur. Zikir aşk muhabbeti alevlendirir. Nefsi ammare hayvanların sıfatı. Hayvan da yer içer, yapar zevkleri. Mutmainne insanlık makamı, mutmainne de hak, hakiki iman makamı. Bir insan mutmainne makamına çıkar. İnsan manevi sıfatı insan olur. İnsan manevi sıfatla insan, et, kemik, kan, kaporta hayvanları da var. Şeytan zikirsiz kalplere girer. İnsanı türlü türlü vesvese verir. Zikir ederse kalpten çıkar. Nefis terbiye edenler kurtulur. Nefis, nefsi ispatla Müslüman olur. Nefsi ispat zikrini, zikri müşrikler verir. İspat zikri la ilahe illallah zikridir. Allah'ı seven nasıl zikirsiz durur? Tarikatın gayesi Kur'an ve sünnete uymak, sünnete yaşayıp hakkın rızasını almak, yaptığı işlerde hakkın rızasını düşünmek, hakkı razı olmadığı işlerden bırakmak. Gönüllerde dünya sevgisi olursa muhabbet girmez. Hasta gönüller ilaç almazsa iyi olmaz. Mürşit olmazsa ilaç bulamaz. Zikir çekilmezse gönül dirilmez. Hakkı sevenler hemen zikre koşar. İçip aşk şarabını cenneti bir hayat yaşar. Dünya ve ahiret sohbetinden vazgeçer. Gece gündüz hak yolunda koşar. Bedenimiz madde ile, yemek ile, içmekle beslenir. Gönüller zikir sünnet yaşamakla gıdasını alır. Günahlarla şeytan kuvvet bulur, güçlenir. Allah kulunu severse ona zikir ettirir. Sofiler zikir çekmeden duramaz. Zikir çekmeyen insan sofi olmaz. Zikir çekmeyen aşkın muhabbeti bulamaz. Zikir çeken her an nurdan alır. Yemek yemeyen insanlar zayıflar. Zikir çekmeyen gönül zayıflar. Bir gün zikir çekmeyen üç ay geriye kalır. Dört ay zikir çekmeyen kalbi ölür. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.